Facir, sözlükte yalancı, fasık, zinakar ve asi anlamına gelen facir kavramı, din ıstılahında inkar, şirk, yalan, zina, hırsızlık gibi Allah ve peygamberin haram kıldığı fiilleri işleyen kimselere denir. Fahur, mübalağalı isim olup Allah'ın verdiği nimetlerle övünen fakat bu nimetlerin şükrünü eda etmeyen, kendini öven ve büyüklenen kimse anlamındadır. Fakih, dikkatli ve ince anlayışlı, ayrıntılı bir şekilde bilen alim anlamına gelen fakih, ıstılahta din bilgini, fıkıh alimi, İslam hukukçusu demektir. Fakr, kırmak, delmek, kazmak anlamına gelen fakr kelimesi, tasavvuf terimi olarak kişinin zorunlu ihtiyaçlarını karşılayabileceği imkanının bulunmaması veya kendisinin her an Allah'a muhtaç olduğunu bilmesi demektir. Gafil, önemsemeyen, kasıtlı veya kasıtsız terk eden, farkına varmayan, kayıtsız kalan, ihmal eden, boş bulunan ve aldanan, dalgın ve dikkatsiz kimse anlamına gelir.